Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Abidin Pelin'in hakkında gerçekleri Ferit'e söyleyecek mi? Kaya Suna'ya güveniyor mu? Seyran Ferit'i affedecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, bu bölüm Abidin Necde'nin Pelin'in hakkında söylediklerini, Pelin'in çocuğunun babası Ferit olmadığını Ferit'e söyleyecek. Suna ve Kaya birbirine güveniyor. Seyran Ferit'i affedecek ve bölüm birlikte olacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.